Polis memuru Tuğba Yaşar.
Al! Çelenk yerine! Marş!
Burada bulduğumuz huzuru, burada bulduğumuz güveni, burada bulduğumuz devlete olan bağlılığı son derece hissetmiş olmanın mutluluğu içerisindeyim. Aynı zamanda buradaki huzurun devamını sağlama, Türkiye'deki huzuru, Türkiye'deki asayişle ilgili huzur düzenini en iyi iyileştiren illerin başında olma gururunu yaşayan bir emniyet müdürü olarak bize olan yardımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım adına bu konuyla ilgili özellikle Tekirdağ halkını kanunlara, millete, devlete bağlılığı, huzur ve güvenin devamı ile ilgili gayretimize olan katkıları dolayısıyla özellikle teşekkür etmek istiyorum.